Arkadaşlarla Bildi'de ne oldu?
Abi Bildi'de 10. ay 11. ay çift sürüyoruz. Babamla beraber.
He.
Yağmur nasıl yağıyor? Eski yaprak yok mu yeğen? Babam da dedi bize bir çay yap. Ben de yeğeni yaktım. Çayı koydum üzerine baktım. Aferin Musa bu geldi melanda. 6-7 tane koyun kuzu. Geçile koyun. 2 tane de mozaik. O dumanlı hava, felaket. Gitti bu İbo'nun köyüne doğru mu? Dedim Ape Musa, <laughs> Ape Musa. Git naxırı malı çevir gel çay içelim. Benim elə dememle kuşun önüne vermesi bir oldu. <laughs> Ha, go Ape Musa, Ape Musa, go naxwan naxwan belizi. <laughs> Neyse, şunu go mize de eser, mize de eser niye noma pegird ya? No, gitti ki lan 7 tane yemiş. Go naxwan belizi, belizi. Mize de eser niye noma pegird ya? Rami eğer bu sefer bu senenin sanatçıları bırakırsa ben söyleyeceğim.
Diyorsun yani.
Ha. Bu sene sıra benimdir artık yeter bıraksın ki ben burama vermiş.
Belki seni daha çok alkışlarlar.
Tabii canım. Ben öyle şeyi söylemem, ben yeni çıkan sistemde söyleyeceğim. <laughs> Ben o ezberini unuttum.
Artık format attı. Gençler dinlemiyor onları.
Yok yok, babayı dinleyecekler, babayı. Bu sefer ne yapacağız hala oğlum? Hala izin edersen. Öyle hala malı sayfasını kapatıyoruz artık. Artık şeyi söyleyeceğim. Neyi söyleyeceğim? O damardan gireceğim işte.
Ne bileyim. Damardan gir işte.
Hep sevda üzerine, aşk üzerine söyleyeceğim.
Şimdi ne yapıyorsun orada halı? Anlat bakayım.
Abi burası Allah'ın izniyle, Allah nasip kısmet ederse İstanbul'da bizim misafirlerimiz gelmiş 90-100 kişi.
Evet.
Aşağı yukarı bir 150-200 kişiyle burada topluyor. 300 kişi de.
Evet.
İki tane tosun kestik abi. 500 kilo etimiz var.
Güzel.
Ocaklar yapıyoruz.
Güzel.
Çeşmeler yapıyoruz. Çayımız, aşçımız zaten burada. Her şeyimiz hazır.
Evet.
Abime söyleyeyim bir piknik yapacağız. Allah nasip kısmet ederse. Bir dahaki seçimde de Allah nasip kısmet ederse başa geleceğim. Ben geleceğim. Sizin desteğinizle. Bir şeyler yaparız burada.
İnşallah.
Odur abi. Söyleyeceklerim bunlar. Size de teşekkür ederim geldiğiniz için.
Bize teşekkür ediyoruz röportajın için.
O kadar.
Ah, halımın eli deyince iş meydana çıkıyor.
Nano marayı getirmemişim bu.
Malayı getirmemişsin?
Ha, unutmuşum, her malzeme yapmışım onu.
Bir tahta parçasıyla yapamaz mısın?
Ya bir şey etmez, girerim için. Ha.
Dün de aşağıda konuşuyorum evimizde. Bana dedi aşağı boka yaramasın mazar toplu niye? Aşağıda bir yapılar var ya. Alo. Ha dayı.
Dört tane.
4 tane mi?
Evet.
Hani 3 tane görünüyor.
İki de orada beş tane.
Ha şu yan taraf.
Abi beş tane var.
He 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 şurası. Evet. Çeşmemiz de yanı başında.
Harbiden işim yok, tamam mı?
Ya neyse biz işi ayarladık. Evet, orada bize
Yetmez orada abi, hemen baktım oraya.
Doğası.
Masaları topluyor, sandalye alıyor.
Tamam. Burada şeye bak hadi, düğme falan bak.
Yok,
Yok alma abi oğlum.
Evet.
Herkes gelsin, rahat etsin. Bugün herkes gelse katılsa daha iyi olur.
Daha iyi olur.
Daha kalabalık herkes her sene de gelsin abi, daha iyi olur.
İstanbul'da köylülerimiz gelmiş.
Tabii işte bu yolumuz kötü. Yol da yapılsa çok güzel olur.
Süper olur. Bunu da büyüklere, yetkililere duyuralım.
Aynen.
İnşallah daha da iyi olur.
İnşallah inşallah.
Peki teşekkür ederiz.
Şeyler.
Yani daha gerilir ha.
Selam beyler, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Ali hoş geldin.
Abi sen de hoş geldin.
Sağ olasın. Cemil Bey kolay, kolay gelsin.
Eyvallah canım, sağ olasın.
Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim, sağ ol. Sen nasılsın?
Güzel güzel. Evet Yüksel Bey, piknik alanımızı nasıl buldunuz?
Pikniğimiz hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel olacak. Yapmaya çalışıyoruz.
İnşallah. İstanbul'dan geldiniz.
Evet, İstanbul'dan geldik.
İyi yaptınız, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Meşakkatli bir yolculuktan sonra, uzun bir yolculuktan sonra her şey için değer inşallah.
Evet, uzun bir yol malum. İnşallah, inşallah. Hadi kolay gelsin size. Aziz Bey, bir iki cümle de sizden alalım.
Vallahi şimdi zamanımı bilmiyorum ama şu anda çok yoğunuz.
Ağaçöven Köyü Dernek Başkanı Sayın Aziz Koç. Evet.
Şu çalışma anındayız ama yine de seni kırmayıp birkaç söz söyleyelim. Biz de hem iyi bir İstanbul'da hem iyi bir gurbetçi hem de iyi bir köylümüzü, yani köylerimizi yalnız bırakmamak adına geldik. Tabii ki bizim baba ocağımız, dede ocağımız, ne kadar bizim burada doğduksa İstanbul'da da doyduk ama burası da bizim doğduğumuz yer.
Evet.
Biz burayı da unutmayacağız tabii ki. Biz o yüzden hem bizim buradaki köylerimizi hem köylerimizi şenlendirmek, hem çocuklarımızı, köylerimizi görmeyen çocukları getirip burada kendi köyünü görmek adına, burada bizim ölülerimiz var, cenazelerimiz var, şeylerimiz var, ölülerin mezarlıklarımız var.
Alıştırmak.
Hem onları ziyaret etmek adına geldik, burada hem piknik yapıyoruz, hem buradaki yaylamızı şenlendirmeye çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah bundan sonra da Geleneksel olmaya çalışacağız. Her sene gelip burada yayla şenliğimizi yapacağız. Tabii ki bizim sağ olsun bizim köylerimiz de bizi yalnız bırakmadı. İstanbul'da 2 otobüs geldi. Ben inanıyorum ki bir dahaki sene 4 otobüs bile bize yetmeyecek. Çünkü bu ilk olduğu için insanlar biraz tedirgin oldu. Ve gelen insanlar da bayağı güzel geldi. Ama biz İstanbul'da bunları buraya getirmek için bayağı bir meşakkatli Şey geçti.
Bir uğraş verdiniz.
Çünkü yani otobüs ayarlamak, şey yapmak o kadar çok kolay değil.
Evet.
Bize bazı sözler verilmişti. O sözler sonradan olmadı. Biz yine kendi çabamızla, kendi köylerimizdeki iş adamlarla sponsor oldular sağ olsunlar. Biz de kendi köylerimizi buraya getirdik. İnşallah ilerleyen saatlerde yine değerli Halit Bey canlı yayını yapacaktır. Biz de sizlere türküler, davul zurna eşliğinde.
Kızım siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Siz de sağ olun.
Nasıl gördünüz piknik kanalımızı?
Ya buraya bayılıyorum ben, memleketi çok seviyorum.
Evet, evet. Siz de İstanbul'dan geldiniz tabii ki.
Memleketi çok seviyorum. Ha, tabii İstanbul'dan geldim ama bayılıyorum ya buralara.
Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Abi nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Sağ ol baba. Sen nasılsın?
İyiyim, Allah razı olsun. İyisin abi, sağ olasın zaten.
Allah razı olsun.
Sevgi abla, burada mı Sevgi abla?
Orada şeyde.
Ha.
Evet. Sen ne yapıyorsun?
Çekersin bizi ha. Bak o aslı bak sen bizdensin ha. Ona gel.
İki kelime et bakayım. Nasıl buldun piknik kanalımızı?
Vallahi abi öncelikle Köyümler hakkında Ağaçören köyüne teşekkür ediyorum. Bizi buraya davet ettiği için. Allah razı olsun. Hepsi benim dayılarım.
Yani.
Yani çok sağ olun yani. Ne dedik var, çok güzel bir hava.
Evet.
Ortam çok güzel. Başkanımızdan hepsi de çok güzel bir şey.
Çok güzel. Güzel de yapmışlar, değil mi?
Harika olmuş.
Evet.
Orgası süper.
Çok güzel.
Hepsine Allah razı olsun.
Siz de hoş geldiniz, safa geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol abim, görüşmek üzere.
Sağ ol.
Bekliyorum yayını ha. Bak, yayın yap.
Selamünaleyküm. Afiyet olsun Mehmet abi.
Sağ olasın.
Nasıl geçiyor günün?
Çok şükür.
Nasıl buldun piknik alanını?
Çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Allah tamamını erdirsin.
Amin. Amin. Merhabalar. İnşallah. Evet. Kıymetli Mehmet abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Mehmet abi de İstanbul'da, Elazığ'da geldi.
Elazığ'dan Geldi köyümüzün içine.
Köyümüzün piknik alanıdır bugün. Köyümüzün piknik şenliğidir bugün. Ekip toplandı geldi, köylülerimiz toplandı geldi. Çevre köylerden gelen olacak inşallah.
İnşallah.
İyice dolu taşacak buralar.
İnşallah.
Nasıl buldun burayı?
Abi çok
Güzel yapmışlar mı? Memnun musunuz?
Çok memnunum.
Mesire alanlarımız güzel olmuş mu? Çeşmelerimiz güzel olmuş mu?
Çok güzel.
Çok güzel. Sen de hoş geldin Sıdık abla. Nasıl buldun?
İyiyim, sağ olasın. Çok güzel gördük Allah'a şükür.
İyi. Çok güzel. Çok güzel. Hepimiz bir aradayız.
Çok şükür.
Harika. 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 Abla nasılsın?
İyiyim. Sen
İyi misin? Sağ ol. Mehmet abi nasıl?
Vallahi o İstanbul'da. O rahatsız.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Nasılsın? İyi misin?
İyi, çok şükür. Teşekkür ederiz.
De getirdin.
Aşağıda. Evet. Tamam hadi. İyi eğlenceler sizlere.
Sağ olasın.
Selam beyler. İyi sabahlar.
Abi nasılsın?
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim abi. Sağ ol. Sen de hoş geldin. Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor? Piknik alanımızı nasıl buldunuz?
Güzel bulduk. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Bugün Ağaçöven Köyü Derneği köylülerimizin dernek şenliği. Ta İstanbul'a çıkıp geldiler. Güzel bir piknik yapacağız inşallah. Hepimiz beraber. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Hepsi yerini bulmuş.
Selam Ramazan Bey.
Selam, hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür
Ramazan Bey İstanbul'dan geldiler.
İstanbul'da geldik, pikniğe geldik.
Evet.
Hayırlısıyla bugün Ağaçören köyün pikniği var. İstanbul'da yaklaşık 100 kişi geldi.
Evet.
Otobüste.
Evet.
Özel otobüs, özel arabalar da geldi.
Evet.
İnşallah bugün pikniği bitireceğiz.
İnşallah güzel bir şekilde, harika bir şekilde olacak.
Güzel Harika bir şekilde olacak.
Evet. Evet. Mesire alanlarımızı nasıl buldunuz?
Mesire alanlarımız
Çeşmelerimiz, her şey çok güzel değil mi?
Dört dörtlük.
Çok güzel.
Yalnız daha büyük bir yer yapsak yapabiliriz.
İnşallah da el birliği onu da yapacağız.
Onu da
El birliği onu da yapacağız.
Bu bir acemiliktir. Bir dahaki sene ustalık olacak.
Daha ustalık olacak.
İnşallah çok güzel bir şey olacak.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Ederim.
Sağ ol. Sağ ol.
Evet, bunlar da bizim kıymetli ablalarımız, büyüklerimiz. Abla hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Nasıl buldunuz piknik alanımızı?
Güzel.
Evet, mesire alanlarımız, çeşmelerimiz çok iyi olmuş. Ağaçöven Köyü Derneği olarak da ta İstanbul'dan çıkıp geldiler. İnşallah güzel bir şenlik olacaktır.
İnşallah.
Yüzünüzü niye saklıyorsunuz? Hiç çarşı pazara çıkmıyor musunuz? Ağaçövenler biraz uyanık olur ya. <laughs> Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi, Allah iyi. Sen de hoş gelmişsin.
Hiç bana çekmemişler hiç.
Senin kızların mı?
He.
Abo şuna bak hele. <laughs> Peki. Ha. Şu Fidan ablayla bir. Celal abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim Allah aşkına. Sen nasılsın? İyisin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ne var ne yok?
Sağ olasın. Nasıl buldun bizim mesire alanımızı? İyi olmuş mu?
Süper.
Çeşmelerimiz.
Süper. Bundan iyisi daha nerede bulacağız?
Aynen.
Süper.
Aynen.
Süper.
Aynen. Aynen. Katkısı olan, önderliği yapan herkesten Allah razı olsun.
Allah bin kere razı olsun.
Amin.
Allah bin kere razı olsun.
Hatun abla, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Öp anne. Hasta değilim, değilim.
Teşekkür ederim, sağ ol. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah razı olsun, bizler de iyiyiz. Yok. Beni karıştırdın galiba. <laughs> Allah razı olsun, iyiyiz. Ha ha ha. Evet. Anuş nasılsın? Tanımaz olur muyum ya? Yani sizler de hoş geldiniz. Nasıl buldunuz mesire alanlarımızı, piknik alanımızı, çeşmelerimiz güzel bir şekilde yapılmış.
Güle güle, güle güle çalışın, güle güle yiyin, güle de size de olsun gibi servis yaptım.
Allah herkese nasip etsin.
Ömür boyu kadar.
Amin. Allah razı olsun.
Bunu nasip etsin.
Allah razı olsun.
Herkese Allah sağlık versin herkese.
Amin. Amin.
Hepiniz de hoş gelmişsiniz, sefa gelmişsiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Bir gururdur bu da.
Sağ olun, var olun.
Sağlık versin.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz. Böyle verdiniz.
Tamam.